Destek istiyorlar. Yani demek ki artık kaynaklarını idame ettirmekte müşkülatları var. Harekat alanında Damla Hanım'ın da söylediği şekilde artık yani baskı var orada. O baskının bir şekilde insanlara taraf seçme noktasına getirecek. İşte bakın benim işaret ettiğim ilk turdaki söz, buna felç stratejisi deniyor. Şimdi siz yani askeri olarak oraya 3 bomba düştü, 5 bomba, bunların anlamı yok. Ülkenin bütününü düşünerek felç etme kapasitesiyle ilgili Rusya şu anda harekatını sürdürüyor. Bunun hedeflerini bir şekilde ele geçiriyor. Sanki burada Zelenski'nin durumu kötüye gidiyor gibi. Ama tabii tarih nasıl bakacak bu olaylara? Yani Zelenski ne kadar güçlü bir lider diye bakacak.
Evet.
Putin zaten gücünü ispatlamış bir durumda. İşte Batı ne kadar hata yaptı diye bakacak tarih. Bütün bunlara bakacağız ama bir ifadeyi daha söyleyerek bitiriyorum. İşgal kelimesi, şimdi retorik bunlar, retorik çok farklı bir konu. İşgal etmeyeceğim der ama yönetimi ele geçireceğim der. Yönetimi ele geçirdiysen ülkeyi ele geçiriyorsun. O işgal değil mi? Yani böyle laflarla çok oyalanmayalım. Durum net aslında.
Peki efendim, Sayın Komutanım çok teşekkür ederiz. Yaklaşık 5 dakikamız kaldı. Her iki diğer konuğuma da söz verip ondan sonra ben veda etmek istiyorum. Hedefim bu. Dolayısıyla son cümlelerini alacağım. Ne dersiniz Sayın Asal, Sayın Hocam? Yani her dakika çok önemli Rusya'nın karşısında duran blok diyelim artık, blok bakımından. Yani hangi açıklama gelirse bu işin seyri değişebilir ya da hangi kozlar var elinde NATO'nun, Avrupa Birliği'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin? Kısaca birkaç cümleyle rica edeceğim. Çok uzun bir soru ama.
Tabii çok teşekkür ederim. Aslında son Zelenski'nin açıklamasından bu süreci başlatalım. Uluslararası kamu diplomasisine çok ihtiyacı olduğunu ifade etti ve Rusya'nın da bu savaşın yanlış olduğunu farkına varması için Rus vatandaşlarına da bunu anlatın gibi bir ifade var. Bu biraz sıkışmış tablonun açıkçası sabahtan beri gelen yoğun faaliyetlerin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Diğer taraftan bu uluslararası kamu diplomasisi üzerinden NATO ve ABD'ye bir mesaj da tekrardan ortaya çıkıyor. Bu mekanizmalar hızlıca işletilsin ve Rusya durdurulsun. Diğer taraftan biz savunmamıza devam edeceğiz beklentisi var. Ama bu ince bir siyaset, ince bir diplomasi. Gerçekten diğer aktörler bu kadar etkin bir sonuç alabilecek mi? Benim bu noktadaki soru işaretlerim oldukça büyük. Çünkü hem tarih hem de yakın bu süreç bize gösterdi ki aslında NATO ve Amerika Birleşik Devletleri bu süreci biraz isteyerek, biraz da gerçekten bekleneni yapamayarak bu noktaya getirdi. Ben açıkçası çok kısa bir sürede onlardan etkin bir sonuç alınmasını bekleyemiyorum. Ama temennimiz, uluslararası toplumun beklediği hızlıca bir ateşkes ortamının ortaya çıkması, Ve Ukrayna'nın bu süreçten ülkesini de savunarak ortadan kaldırabilmesi. Ama NATO üyeliği ile ilgili net bir açıklama gelmediği sürece de Rusya'nın çok fazla duracağı ortada değil açıkçası.
Çok teşekkürler Uğur Yasin Hocam. Son sözleri Sayın Başbuğ'a bırakacağız. Zelenski'nin açıklamaları, Sayın Tokmakoğlu'nun, Sayın Komutanımızın o felç etme taktiği tespiti de çok önemliydi. Ne dersiniz?
Katılırım. Fatih Bey ifade ettiğimiz gibi geldiğimiz nokta şu. Ukrayna maalesef bu konuda ben karamsarım, işgal edilen bir ülke konumuna düştü. Bu işgal giderek genişleyecektir. Batı'da ucu açık cümleler işiteceğiz. NATO hala daha toplanıp karar alacak. Ama ben bu karar sonunda hani silahların eşitliği ilkesi vardır. Askeri jargonda çok kullanılan. NATO'nun ben bu kapsamda bir askeri güç olarak Rusya'nın karşısına çıkacağı ihtimalini pek düşünmüyorum. Zira aktör ülke NATO'nun hamisi olan Amerika, Amerikan askerleri burada savaşmayacaktır diye çok net bir çizgi çizdi. Ha, bu durumda kaderiyle baş başa kalan bir Ukrayna tablosu var. Bu durumda Ukrayna'nın alacağı kendi tedbirler var.